Merhaba arkadaşlar, bugün size e, FUT Draft'ı kazandığınızda hangi ödül veriliyor veya işte paket veriliyorsa o paketten neler çıkıyor, nasıl bir paket veriyor onu göreceğiz. Şimdi bu benim final maçım. üç maçı yendim. Bu da son maçım, Everton'la yapıyorum.
Evet, merhaba, ben de buradayım bu arada.
Dakika seksen.
Ben Emir.
Evet, yanımda Emir var, ben de Mert. Dakika seksen, durum bir bir. Bakalım yenecek miyiz? İnşallah yeneriz de ödülümüzü alırız.
Hummels.
Kırmızı formalılar bizim takımımız bu arada.
Gervinho.
Mavi ise Everton.
Bir önceki videomuzu, bir önceki videomuzu izlerseniz kadromuzu tamamıyla görebilirsiniz.
Lionel Messi.
Bir önceki videomuzda anlatmıştık.
El Shaarawy. Hummels.
Tanıtımını yapmıştık FIFA on altının.
Coming on for Everton, a substitute.
Bundan sonra da videolarımız gelecektir.
Gervinho.
Ah. Ne yapıyorsun ya?
We're into the last five minutes and it's still either side's game.
Dik lan, dik dik dik. Volkan riski geliyor.
Shoots!
Oo.
Great stop.
Fena bir şut. Alex Sanchez Drogba'da. Didier Drogba.
Is it?
Güzel de bir pas ama.
Ya bırak gideyim işte ya.
Faul sen yaptın Mert.
Tamam işte bırak gideyim, ne olacak, çok da bir şey yapsın.
<laughs> Stones, McCarthy,
Here's McCarthy.
Stones.
Coleman.
İstiyorsan hiçbir şey yapma.
Tom Cleverley.
Tamam.
Coleman.
Büyük ihtimalle penaltılara gider. Çünkü dakika doksan zaten, uzatmalar falan.
Coleman.
Abi gol yemezsek. Artı üç.
Naismith.
Oo.
Çok güzel.
Oh, in goes the cross.
Of.
Çok güzel.
In the match and in this incident.
Hep böyle atıyorum.
Yeah, not far off.
Biz de bir hata çıksak.
That would have made a difference.
Şöyle bir oyuncu değişikliği yapalım ya.
Hiç yapmadık, evet. Tek e, El Shaarawy girdi.
Hakan Çalhanoğlu'nu
Gervinho'nun yerine bir sürsene bakalım ne yapacak.
de Yasin'i alayım mı? <laughs>
Yasin'i de al. Ama neyse iyi.
Boşver.
Yasin'i üstteki Hakan Çalhanoğlu oyna.
Al gitsin tüh. Hadi hoca bitir artık, daha gol yemeyelim.
Cleverley.
Penaltılarda alabileceğini düşünüyor musun?
Ah iyi. Alırım ya, penaltılarda iyi. Tabii büyük konuşmayalım da.
Yasin Öztekin.
Bence de. Yasin'i yine yedi numara yapmışlar. Farklılık yok.
ninety minutes are up. Referee's blown for that.
Evet, şimdi yüz yirmiye kadar dayanmaya çalışacağız.
We move on to extra time.
Ya bir gol atacağız ya da tamamen dayanacağız. Atamazsak da yemeyeceğiz sayın seyirciler.
Kardeş.
Everton ve kardeş kulüp.
Bu arada Kardeş Club'ın orada club yazmıyor, onu bilerek yaptık.
<laughs>
Komik olsun diye. Yanlış anlamayın.
Hamşik var. Medel var.
Hamşik iyi oyuncu.
Şu medeli alalım.
Aynen Medel'i al.
Eşyayı boş ver. Zaten onun yeri orası değil.
Bence de. Ha bir dakika, Medel'in yerini almıştık zaten Eşer abi.
Aynen öyle. Hayır, Medel'in yerini almadık da.
Ha, Medel oynamıyordu, doğru. Eşer abi birinin yerini aldık ama zaten.
Değişiklik hakkı kalmamış. Şöyle bir yardırmayı deneyeyim mi?
Well, we're all level after ninety minutes. On we go into
Fark etmez.
Ne yaptı lan o?
extra time.
<laughs> Olabilir.
Ne yaptığını anlamadım. Topu sağa çekti, bir şeyler yaptı.
Galloway.
Bilmiyorum vallahi.
Biraz bastırayım mı?
Bastır ama kart görmeyecek şekilde. Hakan Çalhanoğlu'nu da yerimize yapmışlar.
Cleverly. Coleman. Unmarked now, he's lost his marker. Chance, they've opened them up here.
Of yedik.
Oh, great work by the keeper.
Of Moya.
Müthiş.
Çok
Moya çok güzel
Bit
korkuyorum ya.
çıkartıyor.
Bir de üç galibiyet geldik. Hep üç gol attım.
Var bir şeylik de.
üç sıfır, üç bir, üç sıfır falan. Antalyaspor geldi bir önce. Onu da bir sıfırdan üç bire çevirdim. Sonra üç iki bitti.
Evet, sonuncudayız. Sayın seyirciler, yani hani ileri sarmanıza gerek yok. Maçı zaten doksan beşinci dakika uzatmalara kaldık. Bence ileri falan sarmayın. Direkt izleyin tamamını.
Cross it.
Ne yaptım be?
The chance across for Cavani.
Çok güzel pozisyon ama.
Yerden orta açtım.
Ben de burada yorumcu gibi oldum açıkçası.
El yaptı.
Naismith.
<coughs>
Galloway.
Evet, Everton.
Galloway.
İyi oynuyor.
Everton güzel oynuyor. İyi ki Barcelona falan gelmedi.
Barry.
Golü bulduk. Kaçta bulduk?
Galloway.
yetmiş dokuzda.
Hayır ya. Yalan söyleme
Kaçta?
Spread it out wide here.
oğlum.
Chance to get some width into this attack.
yetmiş dokuzda değil mi? Kaçta bulduk? Erken mi bulduk? altmış beşte mi?
Lan o kadar geç değil de hayır.
It's a decent cross.
Oo.
What a header and what a goal!
Evet, onlar golü yüz birde buldu, yüz ikide. Büyük ihtimalle ödül alamayacağız.
Evet. Yani.
It's come off the forehead really solidly.
Ama ver küçük bir şey verirler ya be.
Keeper no chance with that one.
Gözümüzü doldurmak için.
And we restart the game two one.
Ağlamayalım diye.
Decent attacking play. Good skill with the ball to beat a man.
Niye bu kadar iyiler anlamadım. Normalde ben World Class'ı rahat yeniyordum.
Tom Cleverley.
Çok iyi oynuyor. FIFA on altıda bu değişmiş. Bence çok da iyi olmamış yani.
Ha.
Abartmışlar.
Bence Ultimate Team'de burada böyledir.
Alakası yok. Everton aynı Everton. Arabası iğrenç ya. En azlara götüremeyeceğiz. Kontroller falan iğrenç.
Yani bizim yerimizde çoğu kişi olsa bu videoyu yayınlamazdı. Ama biz yayınlayacağız yine de.
Very tight.
Her zaman yenmek zorunda değiliz tabii.
Yani yenmeyi de bileceksin. Hatta belki de adı böyle olsun videonun.
altmış altıda altmış.
Yenilmeyi de bileceksin. Olsun, biraz değişik olsun.
Şöyle bir oyuncuların yerini de değiştiremiyorum.
Neden?
Draft'ta değiştirilmiyor. Sana ne verirse o.
Çok kötü ya.
A amaç o zaten, nasıl çok kötü yani.
Well, just fifteen minutes left now.
Değiştirirse normal kadro verir, maç yaparsın. Neden?
Second period of extra time is underway.
Yani draft olsun ki o zaman.
Aynen.
Sana beş seçenekten birini veriyor. Sonra onu değiştiremiyorsun.
Doğru.
Ya üf! Yani bu kadar gıcık ki. Gördüğüm adama pas atıyorum.
Sinirlenme Mert, tamam yeter. Sıkıntı yok yani, bir şey olmaz sana.
Olmaz da yani sonra on beş bin lira verip giriliyor bu turnuvaya tekrar.
It is a cheap piece of play to give the ball away like that.
Sana göre olmaz, benim turnuvam olduğu için sen rahatsın. Şurada bir...
Açıkçası bana sıkıntı yok.
Yasin Öztekin.
Evet, Mert'in tek çekeceği e, videolar da olabilir bazen.
Zaten büyük ihtimalle hep öyle olacak.
Aynen.
Jagielka.
Çünkü yaz döneminde beraberiz ama kış döneminde biraz sıkıntılar çıkabiliyor.
McCarthy.
Bazı kişilerden dolayı.
Haydi oğlum.
Sergio Ramos. Oh, it could be on. They're grateful for that.
Gol!
Gol! Budur be!
Gol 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 gol!
Messi mi acaba?
Lionel Messi mi acaba?
The challenge.
Kaçıracağım diye çok korktum ya. Bu kadar da kaçırılmaz be.
Messi, Messi, aynen Messi.
Bu adam neyin nesi?
Müthiş bir gol.
You have to be
Bu adam neyin nesi gerçekten? Sahada büyük bir coşku.
Let's see the replay.
bir sıfır oldu, bir bire çevirdik. iki bir oldu, iki ikiye çevirdik.
Ya müthiş oynuyoruz.
Well, it's level again.
Bu maçı hak eden tabii ki Everton gibi gözüküyor ama yani biz de geri geliyoruz yani.
Demeyelim ama. Aynen öyle. Bırakmadık maçı.
Biz de hak ediyoruz bu maçı. Yarı yarıya.
Düşünsene şimdi üçe atarmışız falan.
Çok fena olur ama ye aman yemeyelim de.
He gets it back. Brilliant football from this team.
Aman aman. Bu atakta yersek bir de şimdi.
Çok kötü olur.
Barry.
Of beşli.
Tutun orayı.
Ian, shot off.
Oh Moya.
Oo!
Ya abi adamlar gol yedi diye sinirlenip geliyor.
Ağzım gözüme girdi.
<laughs> Ay.
Hadi oğlum tut.
Oh sonunda ya. Çalhan'ım ne yapıyorsun? Drogba haydi.
Lan.
McCarthy.
Evet bu arada
Coleman. Barry.
biraz gitti görüntü. Özür diliyoruz.
Ve helal.
Shots on here. Shot hit.
Sakın oğlum, sakın sakın.
Blocked it.
Vur.
Müthiş müthiş Lionel Messi, Hakan, Drogba, Drogba.
Haydi koca olan. Ya yemin ediyorum. Bak, koşu yoluna atmadım. Yine kötü attı.
What a good interception. On the pressure.
Evet, kamerayı Emir tutamıyor bu arada.
The penalty takers now, because we're going to decide this game via the
Perdeyi çizdiğinden dolayı.
Özür
penalty shootout.
Şöyle, heh.
diliyoruz. Şöyle.
Evet.
Tamam.
Hadi tut.
Elinde kameraya tutmazsan. Amatör kameraman Emir. Şimdi penaltılar. Maçın kaderini penaltılar belirleyecek. Haydi bakalım Drogba.
Bakalım.
The penalty.
Didier Drogba vuruyor.
Oh, what a poor penalty, straight at the goalkeeper.
Team out. <laughs> İnşallah öyledir.
Sorun yok. Tahmin edemedim öyle tutabileceğini.
Gol yedik.
Atamadı.
Oo, güzel atamadı. Neşimit. Edinson Cavani.
Tutma bunu.
Well, is he going to be up?
Gol. Gol gol gol. Cavani.
That's very testy.
Haydi. Haydi tutalım.
Gareth Barry ters yatırdı.
Beri ve gol.
Here he is, rather nervously, I must say.
Evet, bu da Douglas Costa. Gol.
Douglas o da ters yatırıyor.
Douglas Costa. Pardon, Douglas dedim.
Haydi oğlum Moya.
Haydi Moya, haydi Moya.
Cleverly. Aa, ortaya vurdu.
Ortada dursaydın. Az kalsın ortada duracak mı biliyor musun?
Lionel Messi will take the penalty.
Messi bu arada. Kaçırma Messi. Kaçırmazsın Messi.
Tabii ki.
Müthiş bir şut. Müthiş bir şut.
Çok iyi değil ama yine de gol sonuçta.
The responsibility here. Big ask.
Aynen. Haydi çıkartalım. Haydi çıkartalım. Şut ve tuttu.
Tuttum!
Tuttu.
Moya!
Moya tuttu. Haydi son penaltı mı?
Haydi Hakan! Haydi Hakan!
Haydi Hakan Çalhanoğlu. Son penaltı olabilir. Hakan geliyor. Hakan geliyor. Gol de geliyor.
Bitti!
Hakan geliyor. Gol de geliyor.
FUT Draft şampiyonu Kardeş Club!
La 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 la. <laughs>
<laughs> Hakan Çalhanoğlu.
Kardeş Club. Hakan Çalhanoğlu. Kardeş Club'ın en iyi <laughs> oyuncusu Messi. Messi seçilmişti ama bu sefer Hakan Çalhanoğlu seçiliyor. İşte böyle başladık. İşte böyle bitireceğiz. Müthiş maç.
Bakalım ne verecekler ya, çok merak ettim.
Ben de çok merak ettim.
Evet, kupa kazandık. Piyango.
Piyango. Adı Piyango.
Evet, maçın adamı nabız yoklamasını da kazandık ve tabii ki de maçın adamı Moya.
Moya. Belli oluyor zaten.
Yani beş altı tane gol çıkardı ya bildiğin. Evet.
dört yüz altmış beş verilen maç jetonu. Bakalım başka ne gelecek? Büyük bir hediye ne gelir? Ya biz inşallah hediyedir. Biz o yüzden video <laughs> çekiyoruz.
Şimdi ilk bir hediye falan vermezmiş, düşünsene.
Yani çok saçma olur.
Evet, üç sıfır, iki bir, üç iki, iki iki ve penaltılarda dört iki. Ödülünü al.
Bakalım.
Hadi bakalım.
Ne verecek? Ne verecek?
Oo!
Oo!
Jumbo Premium altın paketi ve Premium altın paketi.
Müthiş bir şey. Müthiş bir şey.
Yani şu an yeni başladığımız için.
Burada açmayalım. Normal şeyde açabiliyor muyuz?
Evet. Diğer videoda bu paketleri de açacağız.
Lütfen onu da izlemeyi unutmayın sayın seyirciler.
Diğer videomuzu bekleyin. İzlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Sağlıcakla kalın.